Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FlexicX oynuyoruz arkadaşlar. FlexicX işte. Bu bir bildiğiniz, yani bilenleriniz vardır umarım. Bir çarpışma oyunu, yani böyle araba kazası yaptırdığımız falan. Böyle güzelim arabaları. Böyle seri seri video çekeceğim. Like atıp abone olun, videoya da yorum yapın. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak arabamızı çarpacağımız araba, ismini hatırlamıyorum, böyle bir araba. Sesini de dinleteyim size. Böyle bir sesi var. Birazcık kısacağım. Şimdi ilk duvarımıza toslayalım. Şöyle yavaşlatmayı da açayım. Yavaşlatma özelliği de var biliyorsunuz ki. Şimdi pek çarpamadı ama yandan gidecek. Görüyorsunuz. Mükemmel. Geri açtığımızda arabanın son hali böyle. Kapısı yanmış. Çatısı üste çıkmış. Kaput. Tampon. Her şey yani dökülmüş. Şöyle alırsa parçaları. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Şimdi bir tane daha bundan spamladı. Bir tane de bu kamyonetten. Bir de şöyle bir kamyonetimiz var arkadaşlar, göstereyim. Şöyle bir kamyonetimiz var bir de. Güzel bir kamyonet böyle. Şimdi bu iki arabayı yandan girmeyi düşünüyorum. İsterseniz hemen deneyelim. Bunları yandan gireceğiz şimdi. Şöyle hızlıca yerimizi alalım. Bu arada oyunun daha çok böyle bölümünü isterseniz bu videoya en az bir atması zor olsa da 100 like atarsanız belki yeni videolar daha hızlı gelebilir. Şimdi bu arabalara yandan gireceğiz. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Slow motion'a da alayım. Şöyle daha iyi görünsün. Bak yandan gireceğim. Şu öndeki arabaya pek bir şey olmayabilir. Of. Abo. Pek bir şey olmadı ama yine de bir parçalanmalar var. Arabayı şöyle geri çekersek. Geri gel. Kamyonetimizin hali böyle. Diğer arabalara da bakın. Bir arabamız böyle. Kapısı ezilmiş, büzülmüş. Diğer arabamızda pek bir şey yok. Sapasağlam. Sadece onun da birazcık ön arka kapıları falan böyle şey olmuş.
Şöyle direksiyon dönmüyor mu? Kötü mü çarpmış o kadar ya? Yo, bence gayet sürülür. Şu tekrardan başladık. Birazcık yakınlaştıralım. Şimdi bunları parçaladık. Biraz da kamyoneti parçalayalım. Kamyonet çok yavaş kalkıyor bildiğiniz üzere. Drift atarız biraz. Bu oyunun en güzel yanı bu arada kaza fiziğinin çok güzel olması. Şuradan rampadan uçacağım. Ama rampadan uçunca pek bir şey olmuyor. Onu sonradan yaparız. Şimdi şu ben bunu tünele benzetiyorum. Böyle yandan gireceğim. Önüne olacak bakın. Şöyle yavaşlattım. Bakın şöyle önden gireceğim şimdi. Görüyor musunuz? Arabanın farları ön. Araba tekeri fırladı arabanın. Hangi tekeri? Burası. Arabanın ön tarafı yerle bir oldu. Ön tarafı diye bir şey kalmadı. Tekeri de gidiyordu. Şimdi reklam. Evet, geri geldim. Devam edelim. Haydi bakalım. Kamyoneti en son biz şeye çarptırmıştık. Tünele. Şimdi şu ilerideki duvarlara çarptıralım arkadaşlar. Daha dediğim gibi bu videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Daha bir sürü böyle video gelecek. Yani böyle çılgınca deneyler falan yaparız. Daha böyle gelişip arabalar falan alırız. Yine haritalara falan bakarız böyle. Çarpışma deneyleri yaparız. Dediğim gibi yani. Bir sürü şey yaparız böyle. Bakın şimdi. Abo. Girdik böyle. Şu. Bak şuna. Bak şimdi. Şimdi şu farları da sökelim. Arabayı şimdi duvara vurarak parçalattık. Şimdi kendimiz ellerimizle söküp parçalatacağız. Yani şu el işaretini kullanarak. Şimdi. Anam. Anam şey. Bir frene bas. Tamam şimdi parçalamaya başlayabiliriz. El freni çek. Önden başlayalım. Önü şöyle arkaya yatırırsak güzel olur. Şöyle ön tarafı kopardık böyle. Farları sök.
Tampon da. Şu farı bir alırsam. Heh. Tampon gelmiyor tampon. Gelsene tampon. Yanları söksek. Aha yanlar. Oo yanlar. ASMR gibi rahatlatıcı oluyor. Arabayı bildiğin soyuyorum arkadaşlar. Diğer tarafı da yapalım.
Yaşlı teyze 2 liraya bir şey satın aldı. Mağazadakiler teyzeden bir kupon almasını söylediler.
Tekeri şöyle.
Ücretsiz vereceğiz dediler.
Oo.
Kupon aldı ve parayla kuponu kazımaya başladı.
Şöyle farı sök.
Lira değerinde bir skuter.
Şu farı da sök. Şöyle bir döndür arabayı. Arabayı full sökeceğiz arkadaşlar. Bir durursa.
Bir anda bıçaklanırsanız sakın refleks olarak bıçağı çıkartmayın. Bıçağı çıkarırsanız kanama durmaz ve bayılırsınız.
Tamam.
Bunun yerine bıçağı yerine bırakın ve yaranın çevresine baskı uygulayın.
Şöyle kapıyı sök.
Bez veya ne bulursanız kullanın.
Kapı git.
Kanamayı yavaşlatın, nefesinizi kontrol edin. Ama dikkat edin, arkadan size diyen biri çıkabilir.
Kapı yapıştı kaldı. Arkayı çıkart.
Eğer yol
Arkayı arka çıktı. Koltuk çıkmıyor ki? Yok, koltuk da çıkmıyormuş, o kadar da değilmiş ya.
Kişi futbolcuların kaslarının daha belirgin görünmesi ya da estetik.
Hı. Şurayı bir sökemedik ya. Çekiştiriyorum çekiştiriyorum gelmiyor. Heh. Düzelt arabayı. Tamam. Şimdi şu kapıyı da sök. Sök lan. Bu kapıları sökmesi çok zor oluyor arkadaşlar. Sök. Sökül. Neyse ondan sonra döneriz. Şu arkayı götürelim. Arkayı da götüremiyoruz. Şuraya sökelim. Şu yeri yere bulalım.
Merhabalar. Vezne kapalı da bizim bir gecelik ücretimiz vardı. Ne kadar? 10.000 TL. Beyefendi sadece bir gece kaldım.
Şuradan.
Neden bu kadar? Beyefendi, otelimizde halı saha büyüklüğünde havuz var. Girmedik ki. Girseydiniz. Yine de 10.000 etmez ki burası. Dün gece dünyanın en iyi şovmenleri bu otelde eşsiz bir dans gösterisi yaptılar.
Dit dit dit.
Bana ne? Biz izlemedik ki. İzleseydiniz. Siz adam kandırıyorsunuz. Asla. Bizim açık büfemiz var ve aşçılarımız 60 çeşit yemek yaptılar. Ama biz yemedik. Ama yeseydiniz.
Şurayı söksek. Motoru da çıkartmayı deneyeceğim ama.
Bu çek boş, hiçbir şey yazmıyor. Evet, ben ünlü bir rapçiyim. Buradan konsere gidiyordum. Dün akşam otelinizde prova yapıp bir sürü şarkı söyledim. Bize sahne ücretimiz zaten 10.000 TL. Ama biz dinlemedik ki.
Gelmiyor, zor çıkıyor. Çıkarsa hah çıktı ya. Şuradan motoru al. Motor.
Katanayla her şeyi ikiye bölebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Gel.
Katanayı eline aldığında çok kolay bir şekilde Kağıt parçasını bile kesemeyebilirsin. Hatta sert bir cisme sertçe bir darbe vurursan kılıcı yamultabilirsin.
Önde söksek şu motor da düşer artık.
Doğru teknik, mükemmel açı ve yıllanmış tecrübe gerektirir. Eğer olur da bir gün ustalaşırsan sana doğru gelen bir kurşunu bile ikiye bölebilirsin. Katanayla her şeyi ikiye bölebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Motor da sağlam düşmüyor.
Çünkü
Araba neyden neye döndü ya. Arabayı eziyet ediyoruz. Şu kapıyı da sökersek zaten.
Kız teleskopla ayı gözlemliyordu. Mercek yavaşça yaklaş. Eğer bu bluzla yağmurun altında dışarı çıkarsan rengi neredeyse hemen değişir. Bunun sebebi bazı kumaşların özel bir özelliğe sahip olmasıdır.
Şöyle.
Sıcaklığa bağlı olarak renk değiştirirler. Sorun şu ki bu giysiler hem soğuğa hem sıcağa o kadar hassastır ki renk değiştirmekten hiç vazgeçmezler.
Bam. Bam.
Bluzla yağmurun altında dışarı
Şöyle zaten şu gövde sökülüyor. Bak şuradan şöyle yan yatırsak. Şöyle bir yan yatırabilsek. Neyse arkadaşlar. Araba hala gidiyor bu.